Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın özel hayatından olan yeni paylaşımı sizlerle paylaşıyorum. Özel Instagram hesaplarında yepyeni bir paylaşımda bulundular. Sizler için Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en son karelerini paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de Gökbek Demirci ve Özge Yağız hayranıysanız benim kanalıma abone olmalısınız ve onların yeni kareleri ve yaşadıkları aşk görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni sezonda yepyeni bir dizileri dolacak. Kanalıma izlerseniz sizler de yeni diziden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ve Özgüz ve Gökberk Demirci ayrılmışlardı. Şimdi yeniden birleştiler ve yeniden birlikte oldular. Bakalım uzun sürebilecek mi? Herkes merak ediyor. Yani birinci kez ayrıldılar ilk kez e, yeniden birleştiler ikinci kez e, bakalım yine ayrılık haberi olacak mı herkes onların e, birlikte olmasını ve düğünlerini görmek istiyor arkadaşlar umarım sizler de beğenirsiniz